Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tuz koyuyoruz. Neye? Suya. Arin'e vereceğim. Arin de bunu içecek. Tamam mı? Şu anda hazırlıyorum. Bu bardağın içinde. Çok iğrenç. Karıştıralım. Tamam. Kapatıyorum ama oraya gidip geliyorum. Veriyorum arkadaşlar.
Ayşe, ben yarın gelemem ki.
Bir kapattım.
Yarın havuza gideceğim. Hayır, arkadaşlarımla değil.
Arin al.
Ailemle gideceğim. Ayşe dur. Ben su içeceğim. Ya ne yapıyorsun sen?
Öyle işte, canım istedi.
Ya Ya.
Kışkırtma. Kışkırtma adı üstünde. Çok güzel ya.
Ya tuz koymuş. Ya ben sandım ki gerçek.
<laughs>
Ay çekme.
Ay ne yapacağız?
Bak senin yüzünden arkadaşımla sohbetimi kestim.
Evet, çok güzel olmuş hatta.
Ay efendim Ayşe ya, gerizekalı ablam gitmiş bana su getirmiş, içine tuz koymuş. Bir de YouTube'u açmış. Kışkırtma yapmış bana. Hadi görüşürüz. Ben yarın havuza gideceğim. Söylemiştim.
Evet, yarın havuza gidiyoruz. Havuza gittiğimizde de video çekeceğiz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve hepinizi öpüyorum. Ama bu bana kışkırtma yaptı.
Tuzlu suyu.
Onu öyle asla bırakmayacağım. Onu da kışkırtma yapacağım.
Tuzlu su içmiş hatta diyor abone olun. Vallahi ben bu şöyle kız görmedim. Hadi görüşürüz. Bay bay.